Ya senin benim seninle konuşmak istediğim bir şey var. Önemli. Aslında ben bunu epeydir konuşmak istiyorum ama işte bir türlü olmadı bu.
Kalbimin mührü, gözlerin açılsın, yanıltsın beni hatta. Gelsin sarılsın, karımsın benim en değerlim ve sol yanımsın. Varlığımın sonusun, beni benden alansın, yarımdır biliyorum o da. Bensiz günlerinde beklerim ve yeter ki o bana gelsin de geçmişte kalan her şeyi tek bir lafında silmemle tekrar başlar aşk hikayemiz tek bir gülümsemenle. Gel be hatta dimdirek bana geldi, unutma her şeyim. Benim her şeyim sende. Üzülme bıraktığın adam hala aynı yerde. Lütfen beni mutluluktan yere serve, keşkelerle büyümek. Bana da çok geldi, anlamıyorsun galiba sensin. Bu adamın tek derdi ben buradayken sana gerçek değeri kim verdi? Yanındaki delikanlı olsaydı Halil gel derdi.
Ben de bu cam şişe gibiyim işte. Böyle kırık dökük. Her parçam bir tarafa dağılmış. Yapma Necdet. Bırakma kendini böyle. Kimmiş peki? Ahmet. Ahmet mi? Ama evleniyor zaten. Hayır öyle değilmiş.
Belli olmuyor ki ama.
Çünkü Ahmet de onu seviyormuş. Birbirlerine açılmışlar bile.
Özledim be sevgilim seni. Özledim. Lütfen dön geri bırakıp gittiğin günden beri kalmadı halim, kalmadı mecalim. Özlüyorum be sevgilim seni. Herkes bana diyor ki unut onu. Bilmiyorlar ki sensiz yaşayamadığımı, sensiz geçirdiğim her gün ızdırap içinde sevgilim. Ne olur dön geri. Ne olur dön geri. Şimdi önümde hayallerim yıkık dökük harabe içinde paramparça oldum sevgilim gittiğin günden beri.
Ağzım böyle
Ben de Bursa gibiyim işte, her yeri ışıl ışıl paramparça, uzun uzun sokakları, daracık umutları. Özledim be sevgilim. Dön gel artık. Sigaram gibisin işte. Gittikçe bağlanıyorum, ölüyorum. Yavaş yavaş bitiyorum. Yavaş yavaş bitiyorum. Yavaş yavaş bitiyorum. Live. Pusula.
Dur dur salak. Dur dur mal.